Kripto para piyasasındaki altcoin'lerden birisi olan Loopring fiyatı yükselişe işaret ediyor. Loopring 1 dolar civarında işlem gören LRC tokeni için yükseliş tezi 0.73 dolara bir sıçrama yapması durumunda bu yükseliş geçersiz kalabilir. Tabii ki de Loopring tokeni takip edilmeye değecek olan bir kripto para birimi diyebilirim. Loopring fiyatı geçtiğimiz haftadan bu yana %20 oranından daha fazla bir düşüş yaşadı. 1.27 veya 1.26 dolar seviyesi kırılmadığı sürece yüksek bir rally mümkün değil. Yükselen trend çizgisini yeniden test etme potansiyeliyle konsolidasyonda tahmin edecek olursak bugünkü fiyat hareketiyle Loopring günlük trend çizgisiyle ilk etkileşimini yaptığı için geçen haftaki düşüş tezini doğrulamıştı. Uzaktaki trend çizgileriyle ilk karşılaşmalar genellikle büyük ters trend rallilerin tetikleyici olarak görüldüğünü söylemek istiyorum. Dolayısıyla Loopring bu seviyelerden güçlü bir şekilde bir sıçrayış yapabilir. Teknik göstergelerden göreceli güç endeksi şu anda aşırı satım bölgelerinde diyebilirim. Yani 30 endeksinde işlem görüyor. Risk almadan çekinmeyen yatırımcılar bu seviyelerden alım yapmaya devam ediyorlar. Ardından da sırasıyla 1.16 dolar ve 1.20 dolar seviyelerine doğru %30 oranında bir rally'nin başlaması mümkün gibi görünüyor. Bu altcoin için kısa vadeli yükseliş tezi 0.73 dolara dokunulması durumunda geçersiz kalacaktır. Eğer bu gerçekleşirse uzun vadede yükseliş eğilimi görülmesi biraz zor gibi görünüyor. Bu düşüşün başlamasıyla birlikte ayılar muhtemelen fiyatı sırasıyla 0.70 ve 0.63 dolar seviyelerine geri çekecektir. Bu da mevcut fiyattan %36 oranında bir düzeltme hareketi yapılması anlamına geliyor sevgili dostlarım. Sizlere bu videoda Loopring tokenine yatırım yapın demedim. Sadece bu fiyatlara hazırlıklı olun. Yani bu hamleleri yapabilir. Sizlere bu videoda bunlardan bahsetmek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.